Hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Aslında hepsi şehittir onların. Çünkü güzel bir amaçla, insanlara yardım etme amacıyla, çok ulvi insanlık duygusuyla hareket eden insanlar, ellerinde silah olmayan, ellerinde başka bir insana zarar verecek herhangi bir şey taşımayan, tam tersine başka insanlara fayda getirecek ilaç, gıda, bunları taşıyan insanlardı. Ama maalesef İsrail tarihin en önemli hatalarından birisini yaptı. Bu yanlışın ne büyük bir yanlış olduğunu ileride çok daha fazla anlayacaktır. Şüphesiz ki Türkiye kendi vatandaşlarına ve kendi gemisine karşı yapılan, uluslararası sularda yapılan böyle bir saldırıyı asla affetmeyecektir. Soğukkanlı bir şekilde ama bunun gereğini muhakkak yapacaktır. Zaten bununla ilgili devlet kademelerinde hükümet gerekli çalışmaları yapılmaktadır. Ama şunu burada bir kez daha ifade etmek isterim ki İsrail yaptığı en büyük yanlışlardan, en büyük hatalardan çok pişman olacağı bir yanlışı yapmıştır. Bunu giderek daha çok anlayacaktır ve bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Dünyada şüphesiz ki çok büyük bunun yankıları olmuştur. Birleşmiş Milletler'de Güvenlik Konseyi'nde oy birliğiyle bu işin kınanması ve bununla ilgili bağımsız bir komisyonun kurulması, bu çok önemlidir. Bu komisyon kesinlikle bağımsız bir komisyon olacaktır ve bu komisyon asla İsrail makamlarının kurduğu bir komisyon olmayacaktır. Böyle bir komisyonu kabul etmemiz mümkün değildir zaten. Bunu bütün dünya kamuoyu ve ilgililer herkes biliyor. Bütün dünya ayağa kalkmıştır ve kendilerinin insanlığa karşı nasıl bir suç işlediklerini bir kez daha kendi elleriyle deşifre etmişlerdir bütün dünya kamuoyuna. O açıdan bunun nasıl büyük bir yanlış ve hata olduğunu ileride çok daha iyi anlayacaklar diyorum. Bütün vatandaşlarımızı tabii geri aldık. Bunları parça parça getirmeyi hiçbir zaman kabul etmedik. O bakımdan bu da çok önemli. Tabii ki bu olay çok önemli bir olaydır ve bu olay takip edilecektir. Unutulacak, unutturulacak ve üstü kapatılacak bir konu değildir bu.
Efendim peki bundan sonraki Türkiye-İsrail ilişkilerinin seyri açısından, yani Türkiye'nin bundan sonra İsrail'e yönelik bir yaptırımı söz konusu olabilir mi? Örneğin askeri ve savunma alanda işbirlikleri söz konusu. Bu anlamda İsrail'le ilgili bir ileride tekrardan bir ilişkiler gelişebilir mi? Yoksa Türkiye'nin bu noktadan sonra İsrail'e karşı her zaman bir mesafesi olacak mı?
Bu saatten sonra Türk-İsrail ilişkileri hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. İsrail yaptığı hatayı anlar. Bunu çok açık bir şekilde, kabul edilebilir bir şekilde giderirse ancak o zaman belki telafi edebilir. Ama hiçbir zaman eskisi gibi olmayacağı da artık ortadadır. O bakımdan İsrail ileride anlayacaktır yaptığı hatanın, yaptığı işin ne olduğunu ve kendisine maliyetinin ne olduğunu. Onun için ben burada arkadan konuşmak istemem. Ama bunun unutulmayacağını ve bunun giderilemeyecek bir derin iz bıraktığını sadece bunu söylemek isterim. Bundan sonra ne olacağı zaten herkes takip edecektir.
Efendim, zaman zaman yaptığınız açıklamalarda Orta Doğu'daki barış sürecinin dünyadaki genel barış atmosferi için kilit rol oynadığını söylersiniz. Aynı zamanda bu son yaşanan olayların Türkiye-İsrail ilişkileri özelinin dışında Orta Doğu'daki genel barış sürecini de etkileyeceğinde değerlendirmeler var. Ayrıca Türkiye'nin arabuluculuk rolünün artık sona erdiği şeklinde değerlendirmeler de yapılıyor. Nasıl görüyorsunuz gelecek açısından Orta Doğu barış sürecini ve Türkiye'nin arabuluculuğu konusunda bir değişiklik söz konusu olabilir mi?
Şimdi bu mesele Türkiye-İsrail meselesi değildir. Bu mesele İsrail'le dünya ve İsrail'le insanlık meselesidir. Önce bunun çerçevesinin iyi oturtulması gerekir. Dünya da bunu böyle görmesi gerekir. Türkiye-İsrail boyutu bir Türk gemisinin vurulması ve Türk vatandaşlarının öldürülmesiyle bu ayrı bir tabii ki mesele olmuştur. Ama İsrail'in davranışları ve İsrail'in politikaları ne İsrail-Filistin meselesi, ne İsrail-Arap meselesi, ne İsrail-Türk meselesi, İsrail'le bütün insanlığın meselesidir. Bu bakımdan İsrail aslında kendi geleceğiyle ilgili çok yanlış işler yapmaktadır. İsrail'deki hükümet kendi İsrail halkına yük olmaya başlamıştır.
Yaptıkları politikalar kendi geleceklerini hep karartmaktadır. Bu söylediğim laflar aslında anlayan için çok önemli laflardır. Ben demin de söylediğim gibi uzaktan konuşarak herhangi bir şekilde hamaset yapmıyorum. Bu söylediğim lafların bütün İsrailler tarafından ve bu konuyla ilgilenen herkes tarafından, başta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetkililer tarafından çok iyi değerlendirilmesi gerekir.